Kim Olmak İster'de bir soru. Ortada su şişesi şeklinde bir tane tekerlemenin başında hangisi söylenir? Ortada su şişesi, devamı da şu köşe yaz köşesi. Ortada su şişesi diye. İşte depresyon nedir? Depresyonla ilgili mevsimsel olarak etkiler, yiyeceklerimiz, biyolojik saatimize etkisi nedir? Bununla ilgili kısa, kısa bir araştırma. Psikolojimizdeki değişimlerin nedenleri nelerdir? Mevsimsel geçişlerin etkisi gün ışığı miktarındaki farklılıklarla açıklanmaktadır. Bir gün içerisinde güneşin doğması, batması bile biyolojik saatimizi etkiler. Geceki hormonal seviyemiz, vücut ısımız gündüze göre farklıdır. Gece sentezlenen melatonin hormonu uyku kalitemiz üzerinde etkilidir. Gün ışığından daha uzun ve daha az maruz kalmak melatonin ve serotonin gibi biyolojik unsurlarda daha fazla etkiye neden olur. Bu nedenle değişimler ruh sağlığımız ve psikolojik yapımız üzerinde de oldukça etkili. Gün ışığı daha az faydalandığımızda mutluluk ve keyif alma gibi pozitif ruh halimizi azalma meydana gelir. Gün ışığı az olduğu kuzey ülkelerinde depresyon ve intiharların artış nedeni budur. Ortalama olarak her 3 insandan biri ne etkileyen bu değişimler hastalık oluşturur mu? Pek çok kişide mutsuzluk ve keyifsizliğin nedeni mevsimsel olarak bağışıklık sistemi, mevsimsel depresyon etkisi uyku, iştah, bedensel yakınma. Mevsimsel depresyonlarda temel kriterler en az 2 hafta süren depresif dönem, 2 kişinin sosyal hayatında önemli derecede bozulma, 3. İşlevsellikte belirgin azalma, dördüncüsü kişinin hayatında yaşadığı mevsimsel depresyon dönemleri mevsimsel olmayan depresyon dönemlerinden daha fazla olmalı. Unutmayın, bu değişimler ne olursa olsun, eğer bu değişimler güneşin batması, doğması, hatta dolunayla ilgili filmler de yapılır biliyorsunuz. Bu kişilik yapımızda bütün bunların sonucunda yiyeceklerimizi de her insanın zaman zaman ufak çaplı ruhsal dalgalanmaları olabilir. Bunları gerek yiyeceklerle, mesela süt ve süt ürünleri, yumurta, D vitamini alarak, işte 10 dakika bulutlu havada 30 dakikada bir yürüyüş yaparak da bunları düzenlememiz mümkün. Eğer bu durumlar devam ediyorsa da unutmayalım, psikiyatristler var, doktorlarımız yaşasın, var olsun.